Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah Muhammedin sallallahu teala aleyhi ve sellem ve bihi nesta'in. Bismillahirrahmanirrahim. Ve zaru zahirel ismi ve batineh. İnnellezîne yeksibûnel isme seyuczevne bimâ kânû yaktarifûn. Sadakallahul azim. Kıymetli kardeşlerim, Yüce Rabbimiz En'am suresinin yüz yirminci ayeti kerimesinde günahın açığını da gizlisini de bırakın. Çünkü günah işleyenler yaptıklarının cezasını mutlaka göreceklerdir. Bir insan günah işlerken Allah'tan korkmalı, halktan utanmalıdır. Şayet nefsine, şeytana yenik düşer, o günahı işlerse onu da gizliden yapmalıdır. Hiçbir zaman açıktan günah işlemeye yaklaşmamalıdır. Çünkü Yüce Rabbimiz Nur suresinin on dokuzuncu ayetinde de şöyle buyurmuşlardır. İnananlar arasında çirkin şeylerin yayılmasını arzulayan kimseler için dünyada da ahirette de çetin bir azap vardır. Öyleyse günahların özünde gizlilik esastır. Allah settarul uyubtur. O ayıpları saklarken bizim onu ifşa etmemiz kadar çirkin, kötü bir şey yoktur. Nisa suresi yüz kırk sekizinci ayet. La yuhibbullahul cehre bis-su'i minel kavl. Allah kötü sözü açıktan söylenmesini sevmez buyurmuşlardır. Allah Resulü Aleyhisselatu Vesselam da Hakim'in müstedrekinde şöyle buyurmuşlar. Allah'ın yasakladığı çirkin işlerden uzak durunuz. Her kim bir günah işlemişse Allah'ın örtmesiyle onu gizleyip örtsün, saklasın ve tövbe istiğfarda bulunsun. Günahlar gizli bir şekilde işlenirse onun cezası kendisinedir. Suçu günahı da kendisinedir. Ama açıktan işlenir, reklamı yapılırsa bu başkasına da sirayet edeceğinden başkasının günahını da yüklenmeye sebebiyet verir. Hiç kimse moda, sinema, e, hürriyet, demokrasi gibi içi boş, çağdaş kavramlarla e, günaha karşı bir cesaret gösterisinde bulunmasın.
Çünkü haramda hak ve hukuk olmaz. Ne maksatla olursa olsun asıl olan günahları saklamaktır. Bu konuda Buhari ve Müslim'in rivayetinde Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın şu sözüyle noktalayalım. Ümmetimin hepsi affa mazhar olacaktır. Günahı açıktan işleyenler hariç. Öyleyse açıktan günah işleme yanlışına düşmeyelim. Şu mübarek Ramazan ayı içerisinde nefsimize yenik düşüp oruç tutmuyorsak dahi onu açıkta milletin gözü önünde alay edercesine ikinci bir günaha düşmeyelim. Belki de oruca mani bir özrümüz olabilir, hasta olabiliriz, yolcu olabiliriz. Böyle bir durumda da olsak açıktan değil, gizli iftarımızı yapmamız gerekiyor. Rabbim cümlemizi açıktan günah işlemekten, günahın gizli ve saklısı her çeşidinden muhafaza buyursun. Kalın sağlıcakla.